Ölen teyze.
Yaman şehri Sanayi Mahallesi ve Gültepe arası yol üzerinden geliyoruz. Biz kameraman ben Fuat ayrıyeten spikerinize yardımcı pilot İbrahim Bey sizlerle bir röportaj yapmak istiyoruz. Anılarda bulundurmak için. Ne dersiniz yani nasıl geçiyor köyde günler?
Duygu ve düşünceler Evet.
He.
Çok iyi geçiyor.
Aç anneni at ya.
Atıyorum.
Ne ettin, ne yaptın? Yeğenlerin gelmiş teyze.
Çok mutluyum, memnunum. Allah razı olsun hepinizden de.
Allah razı olsun. Bizi evinde misafir etti. 4 gün. Hatta gitme dese gitmeyeceğiz belki ama gitmemiz lazım.
Tabii yani işimize gidiyoruz yani işimiz geride kalıyor.
Her zaman buyurun, kapımız açık. Memnun olduk gördüğünüz için.
Allah İstanbul'dakilere bir şey diyecek misiniz acaba? Sen söyle buradan el salla kameradaki akrabalara. <laughs> Peki seni rahatsız etmeyelim daha.
Teyze
Allah'a emanet ol.
Şurada bir teyzemiz daha var. O teyzemizin yanına doğru.
Bakayım.
Annem kesin. Dalga geçer şimdi.
Sen devam et.
Teyze kolay gelsin.
Annem bak.
Yaş kaç teyze bu arada?
Bak bu.
Yaşını sorayım ama.
Annem.
52 yaşındasın. Allah 52 sene yaşına seni getirmeyi nasip etsin kocanla beraber. Ne yapıyorsunuz şu anda? Ne yapıyorsunuz yani?
De.
Şey, çiğ domates topluyor.
Yok.
Bir
Domates topluyor.
Sus bir.
Şu anda oğlum Emre domates topluyor. Babasının gündülü, gündül gündül.
İşiyor.
Kız şimdi kapat, ne yapıyorsun?
Biz anneannemi açacağım.
Bak bakayım oğlum. Oğlum bak bakayım.
Ha toplamıyor. İçeri domates.
Bak geldi.
Bak.
Toplasana.
Bunu çek demedim ama.
Bakayım.